Merhabalar, ben Ahmet Demir. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Sağlık Hizmetleri ve Engeller Daire Başkanlığı'na bağlı Engelsiz Yaşam Merkezi'nde özel eğitim uzman öğretici öğretmen olarak görev yapmaktayım. iki bin on bir yılından beri tüm dünyada Down sendromu Farkındalık Günü olarak Mart ayının yirmi birinci günü kutlanmaktadır. İnsan vücudunda yirmi üç tanesi anneden, yirmi üç tanesi babadan gelmek üzere toplamda kırk altı çift kromozom vardır. Down sendromlu bireylerimizde bu sayı kırk yedidir. Bunun sebebi anneden ve babadan gelen yirmi birinci kromozomun bir tane fazla olmasıdır. Bu bir hastalık değil, farklılıktır. Bu farklılık bazı fiziksel ve duygusal farklılıkları da beraberinde getirmektedir. Bu genetik farklılık hafif ve orta düzey zihinsel ve mental retardasyona sebep olmaktadır. Doğum öncesinde yapılan ikili üçlü testler ve ultrasonografi sonucuyla daha bebek anne karnındayken farklılık belli olabilmektedir. Gözlerin çekik, burnun basık ve boyun normal gelişim gösteren bebeklere göre daha kısa olması tipik belirtileridir. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre tüm dünyada yaklaşık altı milyon Down sendromlu birey bulunmaktadır. Ülkemizde yaklaşık yetmiş yetmiş beş bin civarında bulunan Down sendromlu bireyler doğumdan itibaren ailenin desteği ve düzenli bir eğitimle normal hayatlarına devam edebilmektedir. Down sendromlu bireylerimiz örgün eğitime devam edebilmekte ve gelecekleri hakkında plan yapabilmekte, sosyal ilişkiler kurabilmekte ve iş hayatına katılarak kendi ekonomik bağımsızlıklarını ellerine alabilmektedirler. Dünyada ve ülkemizde birbirinden farklı birçok alanda istihdam şansı bulan Down sendromlu bireylerimiz, ülkemiz genelinde devlet dairelerinin çeşitli kadrolarında, okullarda, sinemalarda, tiyatrolarda, radyo gazetecilik alanında, turizm otelcilikte, aşçılık ve güzellik uzmanlığı gibi birbirinden farklı ve çeşitli alanlarda istihdam şansı bulabilmektedirler. Azmin ve eğitimin önemini kanıtlayan yaşanmış örnekleri sizlerle birlikte paylaşmak istiyorum. Ayşegül Kara, Adana'da dünyaya geldiğinde doktorların aileye ümit vermediği, okul çağına geldiğinde öğretmenler tarafından okula alınmak istenmeyen Down sendromlu bir kız, ailesinin desteği ve kendi azmiyle üniversiteyi bitirip tez yazıp cilt bakım üzerine hem ustalık hem de usta öğreticilik belgesi aldı. İzmir Üniversitesi Turizm Otel İşletmeciliği son sınıf öğrencisi yirmi bir yaşındaki Deniz Ayçe Karagöz Almanca ve İngilizce biliyor, salsa, çaça ve vals yapıyor. Şimdi yirmi dokuz yaşında olan kızımız Umut Otobüsü adlı tiyatro oyununda başrolü başarıyla canlandırdı. Kendisi gibi Down sendromlu gençlerin hazırladığı Güneşli Günlerde Aşkı Düşünmek adlı sinema filminde rol aldı. El Reimer iki bin on iki yılında Everest Dağı'nın tepesine tırmanan ilk Down sendromlu kişi oldu. Babasının yanında tam bir yıl süren bu hazırlık süreci, fiziksel gücün ve zihinsel odaklanmanın kararlılık ve disiplin ile harmanlandığı bu sürece başarı elde etmenin hiç de zor olmadığını gösterdi. iki bin on üç yılında Angel Bachelier Down sendromlu İlk belediye meclis üyesi olarak seçildi. Şu sıralar İspanya Valladolid'da Ayuntamiento Belediyesi'nde çalışıyor ve siyasete devam etmesi bekleniyor. Görüldüğü gibi dünyada ve ülkemizde Down sendromuna sahip olup oldukça güzel başarılara imza atan bireyler bulunmaktadır. Her birey gibi Down sendromlu bireylerimiz de farklı kişiliğe, farklı zeka seviyesine ve farklı ilgilere sahiptirler. Önemli olan bireyin kapasitesini maksimum seviyede kullanabilmesi için zamanında ve doğru desteği alabilmesidir. Erken eğitim programları, fizyoterapi, dil terapisi, ergoterapi, alternatif terapiler ve oyun grupları gibi seçenekler aile tarafından iyice değerlendirilmeli ve doğru kaynaklara ulaşılarak karar verilmelidir. yirmi bir Mart Dünya Down Sendromu Farkındalık Günü kutlu olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.